Ha. Hey.
Küçük, pratik bir seans mı yaşıyorsunuz? İyi denemeydi Çili. Bu da ne? Kötü robot itfaiye aracı kaosa sebep oluyor. Oh hayır. Şimdi her yerde slime var. Oh hayır. Robot itfaiye aracı şehirde ortalığı kasıp kavuruyor. İşte Doktor Zig. Robot itfaiye aracını kontrol ediyor. Onları durdurmak zorundasın. Dönüşüm zamanı. Polis arabası görev başında. Hadi halledelim şu işi. Neredeyse geldin. Ha? Nereye gitti? Dikkat et! Ah hayır. Şimdi ne yapacaksın? Frank, lütfen yardım et. Süper kamyon slime'a takıldı. Teşekkürler Frank. Çabuk, birinin yardıma ihtiyacı var. Oradan geliyor. Böyle giderse yakında tüm şehir balçıkla kaplanacak. Endişelenme Amber. Yardım geldi. Artık özgürsün. Harika iş Frank. Peki süper kamyon nereye gitti? Dikkat et! Ateş geliyor. O durdurulmalı.
Mhm.
Birinin başı belada. Daha çok yangın var Frank. Çabuk! Süper kamyon, kötü robot ve Doktor Zig'i bulmalısın. Bütün şehri yakmadan önce onları durdurmalısın. Ah hayır, bebek arabalar tehlikede. İşte bu. Devam. Çok büyük. Şimdi ne yapacaksın? S T üç bini kullanmak istiyorsun değil mi? İyi fikir.
Bir su hortumu kiti. Bu işe yarayacaktır. Harika. Her şeyi hallettin. Hadi. Bu da olacak. Bu nereden geliyor? Bu Shelly.
Hey!
Doktor Zig. Uzaktan kumandayı almaya çalışın. Bu iş bitti. Aferin.
Mhm. Uh-huh.
Şehir normale döndü. Herkes güvende. En azından çoğu.
Kerry, böyle aceleyle nereye gidiyorsun? Teslimata geç kaldın demek ha? Kerry, sireni duydun mu? Anlaşılan Bobby'nin başı dertte. Neler oluyor Bobby? Bobby, köpek balıkları seni okyanustan takip etmişler. Dikkatli ol. Kerry, Bobby seni duyamıyor. Yola dikkat et. Kerry? Carl, Kerry ve Bobby'nin başı dertte. Kerry köprüden bir nilüferin üzerine düştü ve şimdi de köpek balıkları onlara doğru gidiyor. Onları kurtarmalısın. Çabuk ol. Bak Carl, Kerry hemen orada. Olamaz. Köpek balıkları açılan köprüyle her an serbest kalabilirler. Acele et Carl. Onu kurtarmak için hangi araca dönüşmen gerektiğini biliyor musun?
Hey, homo, mo.
Kerry, bak kim burada? Köpek balıklarını unuttun. Dikkat etsen iyi olur. Bobby, süper kamyon için Kerry'i sahile çekmelisin. Dayan Kerry.
Oh. Mm-hmm. Oh. Aha. Oh. Wow. Sumo. Huh?
Acele etsen iyi olur Bobby. Geliyorlar. Hızlı hareket etmelisin Carl.
Hey. Huh. Renato.
Harika bir fikir. Tabii ya, muhteşem S T üç bini kullanabilirsin.
Ha ha. Sumo. Hmm. Mm-hmm.
Acele edin çocuklar.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Vay canına, süper kamyon işe yarıyor. Köpek balıklarını uzak tutuyor. Devam et. Muhteşem, köpek balıklarını kaçırdın süper kamyon. Aferin sana.
Ha ha. Hmm.
Yardımların için teşekkürler süper kamyon.
Hmm.
Haklısın Bobby, su yolunu daha güvenli bir hale getirsek iyi olur.
Ha.
Harika bir fikir süper kamyon. Bir ağ kullanalım.
Et bientôt.
İyi eğlenceler çocuklar.
Bye. Ha ha.
Aha. Hadi canım, bu yarış yapan bir buharlı silindir.
Hmm.
İşte ruh budur.
Hmm.
Birilerinin süper kamyona ihtiyacı var.
Ben mükemmel bir Noel ağacı bulmuş. Minikler çoktandır bunu bekliyordu. Noel'i kurtarmak için ona yardım etmelisin süper kamyon. Hadi. Bu iş için güçlü bir araç olması gerekiyor. Dönüşüm zamanı. Süper kazıcı. Bu muhteşem süper kamyon. Ben geri çekil. Süper kamyon ağacı el arabana koyacak. Pekala, gitmeye hazırız. Kasaba meydanına. Süper kamyon, ağaç çok ağır. Lütfen bana yardım et.
Hmm. Ah. Oh.
Evet, gidip miniklere bakalım.
Hmm.
Minikler çok heyecanlılar. İşte oradalar. Kahramanlarımız Noel ağacımızla geliyorlar. Sorun nedir ben?
Ah.
Anladım. Onu yerine nasıl koyacağız?
Oh.
Birazdan olacakları görmek için sabırsızlanıyorum. Aferin sana süper kamyon. Minikler, artık onu süslemeye başlayabilirsiniz. Bu hayatımda gördüğüm en güzel Noel ağacı. Teşekkürler süper kamyon. Mutlu Noeller millet.
Merhaba Walter, misafir mi bekliyorsun? Demek özel misafir sensin.
Hey. Hey. Mm? Mm. Mm. Mm.
Sorun nedir?
Mm.
Krokomil, burada ne yapıyorsun? Olamaz, yer çekimi yok.
Mhm. <gasps>
Süper kamyon, dikkat et.
Oh.
Onu yakalayabilirsin. Eyvah, arabalar yolunu tıkıyor. Güzel hareket. Vay canına, Bobby çok büyük. Ondan nasıl sakınacaksın? Gitti.
Hmm. Mhm. Aha.
Kaçış yok.
Hmm.
Bobby evlerin üzerine iniyor. Bobby'yi suya geri götürelim.
Uh-huh.
Peki ya partideki arabalar? Aşağıya almayı unuttuğum bir şey var.
Mhm. Uh-huh. Mm-hmm.
Bir asistan mı var?
Mhm.
Tıpkı Batman ve Robin gibi. Bu senin ilk teslimatın. Sana güveniyoruz.
Mhm.
Teslimatla ilgili bir sorun mu var?
Hmm.
Selam Billy. Bu tuğlaya ihtiyacın olduğunu sanmıyorum. İyi misin? Vay canına. Her şeyi çift mi görüyorsun?
Oh.
Robot çıldırdı. Onu durdurmalısın.
Mhm.
Nasıl hissediyorsun Billy?
Uh-huh.
Yolu açman gerekiyor. Şeytani robot nereye gitti? Walter onun süper kamyon olduğunu sanıyor. Sorun nedir Walter? Bunu robot yaptı.
Sorun nedir Kerry? Süper kamyon. Kerry senin dondurma makinesinde olduğunu zannediyor.
Uh-uh. Uh-huh.
Onu durdurmak için bir fikrin mi var?
Uh-huh. Hey. Uh-huh.
Seni düzeltme zamanı.
Mhm.
Bir bakım tabancası mı?
Uh-huh.
Güzel. Tekrar hoş geldin. Bu teslimata yardımcı olabilir misin? Bu süper kamyonun asistanı. Olanlar için özür diliyor.
Mm? Oh.
Her şey yolunda. Asistanın bir kahraman oluyor.